Pirzola, pirzola.
Ali dükkan açmış ha.
He, sevindim ya.
Pirzola, pirzola.
Yaz katsın çocuk bak neler aldırdı.
Pirzola'ya biraz benziyor.
<laughs>
<laughs> Ama idare eder.
Daha ne, daha nasıl olacak işte bir pirzola dediğim böyle olur.
Of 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 of.
Bak tam pirzola canım. Sen vurma lan vurma git lan git lan.
Ali sevindim valla.
Ha, nohudun içine, fasulyenin içine.
Yine yok koyacak yer yok ben bunu hiç.
Ne yapayım?
Hiç yok.
Burada boşalır ya.
Ne?
Bizim burada boşalır ya.
Nasıl bir şey nereye koyayım?
Aşağıda mı?
Aşağı olmaz ki onda.
Öbür tarafta bu dolaba koysun. Bir şey yok, bozmaz.
Valla ancak şu, şurayı kendimiz pişirecek, şurada amaçlanacak.
Haşlandın ne yapacaksın la?
Yiyecek. Burada
Evet, haşlar, haşlarını da yiyebiliriz yani.
Kırayım bunu da.
Ne yapacak mısın ya? Ne yapacağım zaten?
Bunlar kırık, onları keseceksin, parçalayacaksın onları. Oraya atacaksın mı? Bana niye kırdırdın lan? İnek o kadar uğraştırdın ya.
Valla ben sabah böyle onu diyorum. Kırdıysam kırmazdım. Sen koyunun kışlarını niye kırıyorsun?
Onun kışlarını kaynattın mıydı kışları iyi olur işte. İçine ilikleri.
Ne, ne yapacağım kıçını?
İlkler nerede bunun? Ka- gitti yani ilkler.
Bacaklarının içinde.
Tamam da bacaklar.